AREN TV'den hepinize merhabalar. Geçtiğimiz gün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabında yaptığı duyuruda e-reçetem sistemine 5 yabancı dilin eklendiğini duyurmuştu. Bu dillerin arasında Kürtçenin olmaması tartışmalara ve tepkilere neden oldu. Halkların Demokratik Partisi HDP Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın paylaşımını alıntılayarak Fahrettin Koca'ya tepki göstermiş. Fahrettin Koca'ya Kürt olduğunu hatırlatan HDP, bari ana diline sahip çıksaydın tepkisinde bulundu. Öte yandan Yeşil Sol Partili 55 milletvekili verdiği önergeyle TBMM'ye verdiği önergeyle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yanıtlaması istemiyle e-reçetem sisteminde Kürtçenin neden yer almadığı soru önergesi verdi. Bunun ardından Fahrettin Koca HDP'ye isim vermeden bir yanıt verdi. Fahrettin Koca sosyal medya hesabı X'te yaptığı paylaşımda, daha doğrusu yaptığı açıklamada ne HDP'nin ismini andı ne de tartışma konusu olan Kürtçeyi andı. Fahrettin Koca'nın ilginç açıklamasının detaylarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, e-reçetem sistemine İngilizce, Almanca, Arapça, Fransızca ve Rusça'nın eklendiğini açıkladı. HDP ise Koca'nın açıklamasına X'ten tepki göstererek Kürtçe nerede? Sisteme niye eklemediniz diye sordu. Koca X hesabında e-reçete sistemine 5 dil eklendi. E-reçetem sisteminde test işlemi tamamlanan diller dün sabah saatlerinde canlı ortama alınmaya başlanmış olup tüm diller İngilizce, Almanca, Arapça, Fransızca ve Rusça canlı ortama alınması bugün tamamlanmıştır, hayırlı olsun paylaşımında bulunmuştu. Koca'nın yaptığı açıklamayı alıntılayan HDP ise hayırlı olsun tabii ama bu toprakların kadim dili olan Kürtçe nerede? Neden sisteme eklemediniz? Hani Kürt sorunu yoktu? Hani Kürtlere ayrımcılık yapmıyordunuz tepkisini gösteren HDP açıklamanın devamını Kürtçe yaparak Fahrettin Koca'ya Kürt olduğu hatırlatıldı ve Koca'nın ana diline sahip çıkmamasından dolayı Fahrettin Koca'ya tepki gösterdi. Öte yandan Yeşil Sol Partili 55 milletvekili meclise soru önergesi vererek Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yanıtlaması istemiyle e-reçetem sisteminde neden Kürtçe olmadığını sordu. Bu yaşananlardan sonra Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabı X'te HDP'ye yanıt niteliğinde bir açıklamada bulundu. Ama Fahrettin Koca yaptığı açıklamada ne HDP'nin ismini geçirdi ne de Kürtçeyi geçirdi. Açıklamanın içinde ne HDP geçti kısacası ne de Kürtçe değerli dostlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın X'te yaptığı açıklama şu ifadeler yer alıyor.
Fahrettin Koca 5 dilin eklenmesine turistler ve yabancı uyruklu hastalar için ihtiyaç duyulmuştur. Kendi vatandaşlarımız içinse bu dillerden birinde reçete yazılması söz konusu değildir dedi. Açıklamanın tamamı şu şekilde. E-reçetem sistemine İngilizce, Almanca, Arapça, Fransızca ve Rusça olmak üzere 5 yabancı dil eklendi. E-reçetem sistemine bu 5 dilin eklenmesine turistler ve yabancı uyruklu hastalar için ihtiyaç duyulmuştur. Kendi vatandaşlarımız içinse bu dillerden birinde reçete yazılması söz konusu değildir. Sisteme TC kimlik numarası ile girildiğinde ek uygulama devre dışı olmakta, sadece Türkçe hizmet alınabilmektedir. Açıklamanın devamında Koca şöyle devam etmiş. Türkiye sağlık turizminde her duyarlı yurttaşların övünç duyacağı gelişmeler gösteriyor ve potansiyelleri harekete geçirerek yatırımlar yapıyor. Yabancı hastalarımızın kendi dillerini konuşan hekimlerimizden hizmet alma imkanı artıyor. Bazı hastalar Türkiye'de muayene olup ilaçlarını kendi ülkelerinde temin ediyor. E-reçetem sisteminin 5 yabancı dilin ilave edilmesi sağlık hizmetlerindeki uluslararası başarıdan doğan bir ihtiyaçtır. Uluslararası başarıdan doğan bir ihtiyacın büyük emeklerle çözüme kavuşturulması tartışma konusu edilebilir mi? Maalesef edenler var. Bilmediklerindendir diyen Fahrettin Koca'ya Yeşil Sol Parti'den çok sert bir yanıt geldi değerli dostlar. Yeşil Sol Parti eski adı Twitter olan X sosyal medya hesabında Fahrettin Koca'nın bu açıklamasını alıntılayarak şu ifadelere yer verdi. Tarihte bu vatanı için canını veren bir halkın dilini kime tercih ettiğiniz bu halk çok iyi biliyor diyerek Fahrettin Koca'ya çok sert ifadelerle yanıt verdi. Evet değerli dostlar, Halkların Demokratik Partisi ve Yeşil Sol Parti'nin Fahrettin Koca'ya yanıtları bu şekildeydi. Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamalar da bu şekildeydi. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.